Evet Yiğithan, ne diyorsun? Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Yatıyor.
Yiğithan o oyuncak kovasından havuz yaptı balkonunda.
Yerde.
Keyfin nasıl Yiğithan? İyi misin babaannem? Yıkıyor musun oyuncaklarını?
Bebek.
Bakayım, suratına bakayım onun. Ay, o da yıkanmış Yiğithan'la. Yıka babaanne.
Çiş yapıyor dene.
Evet.
Çiş yapıyor.
Bebek çiş yapıyor da. Öğrenememiş daha. Değil mi Yiğithan?
O yememiş ya.
Daha büyümemiş, küçükmüş.
Habur.
Havuz içilmez, sakın içilmez. Ha? Öyle döküyorsun. Öbürü ne? Oyuncağın adı ne? Oo, Yiğithan, keşke ben de oynasaydım. Ne kadar eğleniyormuş böyle güzel güzel. Oo, ne güzel eğleniyormuş Yiğithan. Onu atıyor musun?
Kapını yıka.
Ha, kafanı yıkıyorsun. Tamam. Yıka bakalım. Yiğithan kafasını yıkıyor. Banyo yapmasını öğrendi.
Gözünü dedim mi?
Gözünü acıdı mı? Gözlerini kapat. Heh.
Aç gözünü.
Şimdi aç. Su nasıl, güzel mi? Sıcak mı suyu? Şöyle oturayım ben de Yiğithan. Birazcık seni seyredeyim. Tamam mı babaannem? Oo. Suyunu dökme ama az kalır içinde. İçine dök tekrar Yiğithan. Suyu boşaltma babaannem. Bana doğru bak. Ne haber?
Bu annesi.
Annesi bıcı bıcı yapıyor Yiğithan.
Aferin sana.
Şu, şu getirmişsin.
Getireyim.
Suyu getirir misin? Su içecekmiş annesi.
Al. İki elinle tut. Oraya dökme, iç.
Havuz. Havuz keyfi yapıyor Yiğithan.
Tamam.
Şu kovayı.
Şunu şuraya çekeyim de güneş gelmesin.
Tamam. Üşümesin diye şey yaptım ama annesi. Anne sen gene şuna kovaya sıcak su dolduruver bize mi?
Tamam, doldururum.
Sonra yıkanırken. Buradaki çeşmeden.
Dondurma getir babaannesi.
Oo!
Dondurma Dondurma getir babaannesi.
Dondurma sonra. Onun içindeyken olmaz. Sen de çok lüks taşı. Çok lüks takılıyorsun Yiğithan.
Baba, babaannesi dondurma getirebilir misin?
Giyeyim. Babaannesi, tamam biraz sonra.
Dondurma getiremez. Annesi dondurma getiremezsin.
Annesi buna biraz sonra dondurma getirir misin? Ay ne güzel yıkanıyormuş Yiğithan.
Sütüyormuş işte.
Ne olmuş?
Sütüyor.
İçilmez, hayır hayır Yiğithan. Hayır. Su kirleniyor, içilmez o su.
Paket.
Sadece oynanır.
Yatarken yatıyor.
Yatarken yatıyor, evet.
Yatarken yatıyor. Şöyle yapacağım.
Bıcı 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 yatarken yatıyor. Bıcı bıcı yapıyor. Ver su dökeyim kafanda. <laughs> Otur. <laughs>
Şurada babaannesi. Şurada.
Ay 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 imdat! Gemi batıyor. Gemi batıyor. <laughs> Bak. Gemi batıyor, imdat! İmdat batıyor. <laughs> Hadi otur. Otur babaanne. Hmm. Oyuncaklarını da yıka. Hadi bakalım. Evet. Oo. Oo. Onları yıkıyor musun? Hadi yıka. Kafasını yıka, ellerini yıka. Abisi oyuncaklarını yıkasana. Hmm.
Bitti şu.
Yıka onu. Kafası yıkanmamış. Yıkadın mı? Ellerini yıka. Ayaklarını yıkıyor. Yüzünü yıka.
Yüzünü yıka.
Evet. Yıka yüzünde. Öyle güzelce ne?
Yüzünü yıka.
Güzelce yıka. Hmm. Ne güzel yıkanıyormuş.
Aferin benim oğluma. Ne güzel yıkıyormuş. Değil mi?
Yatıyor. Yatarken bıcı bıcı yatıyormuş baba.
Oo, yatıyormuş Yiğithan. Keyfe bak. Su nasıl? İyi mi? Üşümüyorsun değil mi? Sıcakmış.
Üşümüyor.
Tamam.
Sıcak.
Çok güzelmiş. İyi bakalım.
Kuş. Havuz.
Kafandan dök bakalım. <laughs> Yiğithan nasıl döktün öyle? Çok...
Bir daha da.
Bir daha dök.
<laughs>
<laughs> Bir daha. Bir daha döktü.
Aç onu.
Evet, aç onu.
Şap, şapan dedesi bilir misin?
Getir. Getireceğim. Bekle birazcık. Gideyim.
Küsücüm.
Şampuanımı getireyim. Yiğithan'ı. Evet. Dur. Ben. Sen acıtırsın kendini. Ver.
Vermeyecek. Ya vermedi.
Öyle olmuyor ama boşa gidiyor şampuan. Ver sen bana.
<laughs>